Basın emekçileri, sözlerime hedef güneşe varmak değil, güneş olmak diyen Cumhuriyet'in büyük devrimcisi, köy enstitülerinin kurucusu İsmail Hakkı Tonguç'un ölümünün altmış beşinci yılında saygı, minnet ve özlemle anarak başlamak isterim. Evet, en değerli varlıklarımız, çocuklarımız Cuma günü karnelerini alıp bir eğitim, öğretim yılını daha tamamladılar. Kimileri ilk karnelerinin heyecanını yaşarken, kimileri son kez karne alıp üniversiteye geçiş heyecanı yaşadı. Tüm çocuklarımızın bir yıl boyunca verdikleri tüm emekler ve çalışmalarını yürekten kutluyor ve mutlu bir yaz tatili diliyorum. Yıl boyunca defalarca uyarmamıza rağmen bir yıl daha sorumluluklarını yerine getirmeden tamamladılar. Ekonomik büyüme, toplumsal kalkınma ve küresel rekabet için ülkemizin ihtiyacı olan nitelikli, çağdaş, bilimsel, laik, kamusal, parasız, eşit, erişilebilir ve kapsayıcı bir eğitim sistemidir. Baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi, Cumhuriyetimizin bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin yetiştirilmesini sağlamak en temel sorumluluğumuzdur. Ancak A K P iktidarının ve atanmış bakanlarının amacı hiçbir zaman ülkemizi ve eğitim sistemimizi iyi, iyiye götürmek, aksayan yönleri tespit edip buna yönelik çözümler üretmek olmadı. İktidarın bütün amacı eğitimi bir araç olarak kullanarak dindar ve kindar nesil yetiştirmek, kendilerine uygun, itaatkar ve kanaatkar seçmenler yaratmak oldu. Bu nedenle de eğitim sistemimizi bilimden, akıldan ve cumhuriyet değerlerinden uzaklaştırmaya devam ettiler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim ve eğitim yılında eğitim sistemimizin hiçbir sorunu çözülmedi. Hatta bakanlık var olan sorunlara yenilerini ekledi.
Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında da çocuklarımız okullarda bir bardak temiz suya, bir öğün ücretsiz yemeğe dahi erişemedi. Kantin masrafları bile aileler için ciddi bir yük haline geldi. Türkiye'de her üç öğrenciden biri okula gitmeden önce kahvaltı yapamıyor. Okulda kantin fiyatları el yakıyor. Çocuklar temiz suya bile erişemiyor. Oysa yıllık yüz doksan milyar lira bütçeyle çocuklarımıza bir öğün sağlıklı okul yemeği verilebilir. Ancak yandaş vakıflara kaynak yaratan iktidar çocuklarımıza bir öğün yemek vermeye kaynak bulamadı. Partimizin bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği önergeler ve kanun teklifleri reddedildi. Okullarımız afet ve acil durumlara karşı denetlenmedi, gerekli iyileştirmeler yapılmadı, pek çok okul kazası yaşandı. Dönemin başında ilkokula başlayacak olan Miray Aslan yavrumuz okul bahçesinde bir kazada hayatını kaybetti. Okul kazaların yanı sıra okullarımızda büyük bir güvenlik sorunu yaşandı. Daha geçtiğimiz hafta bir öğretmenimiz Konya'da bir okulda ders saatleri içinde yüzlerce öğrenci varken pompalı tüfekle katledildi. Yıl boyunca defalarca silahlı saldırılar, yaralamalar, şiddet olayları oldu. Yıllık otuz iki milyar maliyetle okullarımıza kadrolu bir güvenlik görevlisi atanmadığı için çocuklarımız, öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız okullarda saldırıya uğradı, yaralandı ve hayatını kaybetti. Kamu okullarının temizliği ve güvenliği bakanlık tarafından sağlanamadığı için, okulların eksiklerini giderecek bütçeleri olmadığı için yasak olmasına rağmen velilerden kayıt ücreti, bağış adı altında ücretler talep edildi. Okulların ihtiyaçlarını karşılama sorumluluğu velilere bırakıldı. Öğrencilerimizin hiçbir ihtiyacı için bütçe bulunamazken yıllık on beş nokta sekiz milyar maliyetle okullara dönem başında öğrenci başına bin T L okul bütçesi gönderilmezken yandaş vakıflara kaynak bulundu. Devlete emanet edilmiş bütçeler çocuklarımızın nitelikli, nitelikli eğitim hakkı için kullanılması gereken kaynaklar yandaşlar için kullanıldı.
Seçim beyannamelerinde bir yıl okul öncesi eğitimi zorunlu yapacağız diyen iktidar, okul öncesini zorunlu yapmadığı gibi katkı payı uygulaması ile okul öncesi eğitimi kamu okullarında bile ücretli hale getirdi. Yetmezmiş gibi okul öncesi eğitime erişimde yoksul halkımızın tek seçeneği haline gelen belediye kreşlerimiz kapatılma tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Tarikat ve cemaatlerin sibyan mektepleri, merdiven altı medreseler açması kolaylaştırılırken yerel seçimler öncesi kreş açmayı vaat edenler yaşadığı hezimetin intikamını çocuklarımızdan almaya çalıştı. Çocukların eğitim hakkını kısıtlayan, sağlık ve yaşam hakkını zedeleyen, güvencesiz ve denetimsiz bir emek sömürüsü olan MESEM'lerde çocuklarımız sömürülmeye, yaralanmaya ve ölmeye devam etti. iki bin yirmi üç Eylül ayından bu yana on üç çocuğumuz hayatını kaybetti. Zekai Dikici, Ulaş Dumlu, Ömer Çakar, Arda Tombul, Erol Can Yavuz, Murat Can El Yılmaz, Alperen Enes Ural, Alperen Koca Yavuz, Eren Dağ, Muammer Samet Karaoluk, Yunus Emre Küçükuzun, Efe Baran Kazancı, Arda Silahlı. Bir kez daha hepsini rahmetle anıyor, ailelerine sabır ve onları unutturmamaya söz veriyoruz. Hayatını kaybeden çocuklarımızın davalarını Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz takip ediyoruz. Ancak davalara ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, ne Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan, ne de Adalet Bakanlığı'ndan hiç kimse katılmıyor. A K P iktidarı kendisine emanet edilmiş çocukları koruyamadığı gibi kaybettiğimiz çocuklarımız için adaleti de sağlayamıyor. on yedi yaşında kaybettiğimiz MESEM öğrencisi Alperen Enes Ural davasında sorumlular tutuklanmadı. Çok küçük para cezalarıyla serbest bırakıldı. MESEM'lerle ilgili yıl boyunca sessiz kalan bakanlık, sanayide yaşanan ara eleman eksikliği bahanesiyle zorunlu eğitimi tartışmaya açtı. Mesleki eğitimi ortaokul düzeyine çekmeye çalışmak, çocukları erken yaşta eğitimden koparıp iş gücüne yönlendirmek, Daha fazla çocuğumuzu mağdur etmenin, daha fazla aileye evlat acısı yaşatmanın dışında ne ülkemize ne de çocuklarımıza hiçbir fayda sağlayamaz. Bakanlığın görevi çocuk işçiliğine zemin hazırlamak, sermayenin ve patronların ara eleman eksikliği bahanesi altında ucuz iş gücü aramasının çaresini bulmak değildir. Bakanlığın görevi çocuğun üstün yararını gözetmektir. Ancak tam tersine A K P iktidarı ve bakanlık çocukların okul, okuldan koparılmasını, açık öğretime geçmesini, açık okullarda hayalet sınıflar oluşmasını, çocukların ucuz iş gücü olarak çalışmasını ve özellikle de kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesini kolay, kolaylaştıracak politikalar izlemeye devam etmiştir. Tartışmalı eğitimin kapsamını daraltan değişiklik nedeniyle kırsal bölgelerde yaşayan çocuklarımız bir kez daha mağdur edildi. Kapatılan köy okulları ve yatılı bölge okullarının koşulları nedeniyle başta kız çocuklarımız olmak üzere dezavantajlı çocuklarımızın eğitime erişim hakkı ihlal edildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın her geçen gün laiklikten uzaklaşan politikaları sebebiyle dar gelirli ailelerimizin çocukları tarikat ve cemaat yurtlarına muhtaç bırakıldı. Orhaneli ilçemizdeki yatılı Kur'an kursunda çocuklarımızın tacize uğradığı iddiası ile ilgili suç duyurusunda bulunuldu. Bu yıl bir, beş ve dokuzuncu sınıfı tamamlayan çocuklarımız Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı verilen öğretim programı olmaktan ziyade çağ dışı bir eğitim manifestosu olma niteliği taşıyan iktidarın ideolojik saplantılarını ve itaatkar ve kanaatkar nesil yetiştirme hedefini yansıtan programlarla eğitim aldı. Eğitim paydaşlarının tüm itirazlarına rağmen partimiz, sendikalar ve veliler tarafından dava açılmasına rağmen hem bilimsel hem pedagojik hem de milli eğitim temel ilkeleri açısından tartışmalı içeriklerle ders kitaplarına girdi. Çocuklarımız yazarları bile belli olmayan, hiçbir bilimsel temele ve ihtiyaç analizine dayanmayan, pilot çalışması bile yapılmadan uygulamaya konulan bu programları denekler haline getirildi ve çocuklarımız bu konuda eğitimden uzak bırakıldı. A K P'nin eğitimi siyasallaştırma ve dinselleştirme hamleleri yenileri eklendi. ÇEDES kapsamında pedagojik olarak çocuklara uygun olmayan mezar ve cami temizleme, savaş canlandırması, ağıt yakma ve buna benzer etkinlikler gerçekleştirildi.
Ülkü Ocakları Kültür Vakfı ile yapılan protokol ile partinin gençlik kolları yapılanması eğitim kurumlarımıza girdi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu protokolün iptali için dava açtık. Yandaş vakıflara yaz kursları için okullarımızı kullanmasına, eğitmen ücretlerinin bakanlık bütçesinden kar- karşılanmasına izin verildi. Bursa'mızda ise TÜGVA Vakfı on üç on iki ilçemizdeki toplam yüz otuz sekiz okula girerek çocuklarımızı TÜGVA'nın yaz kamplarına davet etti. Atatürk ve Cumhuriyet Halk Partisi düşman, düşmanlığı söylemiyle sosyal medyada yer alan, aynı zamanda A K P'nin parti üyesi TÜGVA yöneticileri şehrimizdeki otuz iki binden fazla çocuğumuza ulaşıp ailelerin bilgisi olmadan öğrencilerin fotoğraflarını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Bursa'nın köklü okullarından Bursa Anadolu Lisesi'ndeki bir TÜGVA etkinliğinde sınıf tahtalarına gerici sloganlar yazıldı. Devlet okullarında yaşanan sorunlar nedeniyle dişinden tırnağından artırarak, kredi çekerek çocuklarını özel okula göndermek zorunda kalan veliler ücretleri karşılayamaz hale geldi. Özel okulları ücretleri açısından denetlemeyen bakanlık aynı tavrını özel okullarda emeği sömürülen öğretmenlerin yaşadığı sorunlarla da ilgili bir çözüm üretmedi. Özel sektör öğretmenlerinin taban maaş, belirsiz süreli iş sözleşmesi, eğitim ve güzel sanatlar iş kolu kurulması, kamu ile özlük haklarından eşitlik sağlanması yönünde taleplerini duymazdan gelmeye devam etti. Proje okul uygulamasının yandaş bir eğitim sendikası üyelerine kayrımcılık yapmak ve A K P'nin il teşkilatlarında bir torpil pazarı oluşturmaktan başka hiçbir amaca hizmet etmediğini defalarca söyledik. Dünyanın hiçbir yerinde bakan seksen beş bin kişiyi bizzat atayamaz. Hepsini tanıması, değerlendirmesi, ataması mümkün değil. Buna rağmen sekiz Nisan'da dönem ortasında hiçbir somut kriteri açıklanmadan sadece bakan onayı ile bir proje okulları ve öğretmen yöneticileri atamaları gerçekleştirildi. Yıllardır emek veren, okullarını başarıyla temsil eden dokuz bin iki yüz elli bir öğretmen norm fazlası durumuna düştü ve il emrine atandı.
Partimiz de buna karşılık proje okulları atamalarına ilişkin işlemin iptali için Ankara Bölge İdare Mahkemesi'nde dava açtı. Atamaların dönem ortasında duyurulması nedeniyle okullarda infial oluştu. Okul iklimi bozuldu. Bu atamalara itiraz eden ve öğretmenime dokunma diyen öğrencilerimiz okullarında gençliğe hitabe okumak, eğitim, öğretim faaliyetlerini aksatmak gibi gerekçelerle soruşturmalara maruz bırakıldı, okuldan atılmakla tehdit edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on bir Nisan iki bin yirmi üçte bir milyon atanamayan öğretmene bize oy verin, mülakatı kaldırdık dedi. Dönemin Milli Eğitim Bakanı da bunu doğruladı. Sonra seçim kazanıldı. Yusuf Tekin göreve geldi ve mülakat gibi mülakat yapacağız dedi. Yapamazsınız. Farklı komisyonlarda standart tutturamazsınız. Mülakatta yaşanacak haksızlıkların önüne geçemezsiniz diye defalarca uyarmamıza, sözlü sınavın kaldırılmasına ilişkin dava açmamıza rağmen mülakat uygulaması devam etti. bin altı yüz on bir öğretmen komisyonlar arası değerlendirme farkları nedeniyle kontenjan dışında kaldı. Öğretmenler bakanlık önünde nöbet tuttular. <clears throat> Davalar açıp kazandılar. Dertlerini anlattılar ancak bakanlık yine de bu sorunu çözmek için hiçbir adım atmadığı gibi öğretmenlerimize yönelik çirkin ithamlarda bulundu. Bu yıl ise yalnız on beş bin öğretmen ataması yapılacağı açıklandı. Açıklanan on beş bin kontenjanın on bir bin üç yüz kırk beşi ilk beş branşa dağıtıldı. Geriye kalan yetmiş bir branşa sadece üç bin altı yüz elli beş kontenjan ayrıldı. Bakanlık mülakatlarda yaşanan adaletsizlikleri kabul etmemesine rağmen bu yıl mülakat salonlarında branşlara göre ayırdı. Devlet okullarında yüz bine yakın <coughs> öğretmen çalıştığı biliniyor olmasına rağmen bakanlık atama sayısını kendi iktidar tarihinin en düşük rakamında tuttu. Öğretmenlerin hiçbir mevcut sorunu çözemeyen Öğretmenlik Mesleği Kanunu partimizin, eğitim sendikalarının ve eğitimin tüm paydaşlarının itirazlarına rağmen dönem başında oy çokluğuyla mecliste kabul edildi. Bu kanun ile getirilen Milli Eğitim Akademileriyle eğitim fakülteleri işlevsizleştirildi. Lisans diploması öğretmen olmak için yetersiz sayıldı. Partimiz konuyla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne dava açmışken bu yıl on bin öğretmenin A G S ile Milli Eğitim Akademilerine alınacağı duyuruldu.
Buna göre sınavda başarılı olan öğretmenler on dört ay boyunca eğitim alacak ve henüz detayları bile belli olmayan bir değerlendirme sürecinin sonucuna göre en iyi ihtimalle iki yıl sonunda atanacak. Eğitim fakültelerini beğenmeyen, eleştiren, kendi öğretmenini yetiştirmek isteyen bakanlığın amacı öğretmen yetiştirme sistemini düzeltmek olsaydı bunu YÖK ile birlikte işbirliği yaparak düzenlemeler yapabilirdi. Mülakatlarda proje okul atamalarında yaşanan usulsüzlükler, kayrımcılıklar ortadayken bu akademilerin amacının öğretmen yetiştirme sistemini iyileştirmek olmadığı açıktır. Amaç yandaş olmayan Cumhuriyet öğretmenlerini elemektir. Bunun en çarpıcı örneklerinden birini de Bursa'mızda yaşadık. Atatürk ilkelerinin yılmaz bekçilerinden Eğitim İş Bursa Şube Başkanı ve aynı zamanda Laiklik Meclisi Sözcüsü olan kıymetli eğitimci Özkan Rona, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Bursa nutkundan bir alıntı yaptı diye önce gözaltına alındı, sonrasında ise görevinden uzaklaştırıldı. Bursa nutkunu ve Atatürkçülüğü yargılamaya çalışan zihniyetin her daim karşısında yirmi altı Haziran'daki davasında Özkan Rona öğretmenimizin yanında olacağız. Geçtiğimiz bir yılda eğitimin kronikleşen sorunlarından hiçbiri çözülmedi. Ücretli, atanmayan, mülakat mağduru, engelli ve kamu özel sektörde çalışan emekli öğretmenlerimiz ve usta öğreticilerimiz pek çok sorunla karşı karşıya kaldı. Şiddet gördüler, öldürüldüler. Çocuklarımız laik, bilimsel, nitelikli eğitim alamadı ve eğitim hakkından mahrum edildi. Okullarına aç gidip mesemlerde hayatlarını kaybettiler. Eğitimin yükü yoksullukla mücadele eden velilerimizin üzerine yıkıldı. altı Şubat depreminin üzerinden iki yıldan fazla zaman geçmesine rağmen bölgede yaşanan yurt, yurttaşlarımızın, öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin sorunları hala çözülemedi. Hükümet deprem mağdurlarına verdiği bir yıl içinde evlere yerleştirilecek sözü tutulmadı. Öğrenciler küçücük konteynerlarda ders çalışmaya, ödevlerini yapmaya çalıştı. Burada yaşayan öğretmenlerimizin borç yüzünden elektrikleri kesildi.
Buradan bir kez daha hatırlatmak isteriz ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi çocuklarımızı ve gençlerimizi yasalarla ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış nitelikli eğitime erişim hakkını garanti altına almaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm bu sorunların çözülmesi, nitelikli, çağdaş, bilimsel, laik, kamusal, parasız, eşit erişilebilir ve kapsayıcı bir eğitim sistemi inşa edilmesi, tüm öğretmenlerimizin hak ettiği değeri görmesi, okulların en güvenli alanlar olması ve baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Cumhuriyet'in bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirilmesi için var gücümüzle mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, saat on üçte Tarım İl Müdürlüğü'nün önünde zeytin yasasıyla ilgili bir basın açıklamamız var. Buradan hızlı bir şekilde geçeceğiz, geçeceğiz oraya. Ama basından arkadaşlar sorusu varsa hızlı bir şekilde cevap verebiliriz.
Başkanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapanmamasını istiyoruz. Emeklilere.